Peygamberler mucizeleriyle adından söz ettiren kişiler. Onlardan bir tanesi de Süleyman Peygamber. Doğaüstü canlılarla ve hayvanlarla iletişim kurabilme yeteneğine sahip. Karısı gece rahat uyuyamadığından şikayetçiymiş. O da çözümü kuş tüyü bir yastık doldurup karısına hediye etmekte bulmuş. Kuşlara haber salmış. Hepsini saraya çağırıp tüylerini bırakmalarını istemiş. Emir olunduğu gibi kuşlar da gelip tüylerini dökmüşler. Yastığın yapımına başlanmış. Lakin bitmeden bir şey fark edilmiş. Tüm kuşların tüyleri tas tamamken serçeninkiler eksik. Serçe gelmemiş. Ona ikinci kez haber salınıp tekrar davet edilmiş. Bu kez gelmiş serçe. Peygamber ilk davetine neden gelmediğini sormuş. Sakin bir dille anlatan kuşcağız tüylerini sahip oldukları tek şey olduğunu söylemiş. Karda kışta tek korumaları tüyleriymiş. Hatta onlar olmadan uçamayacaklarını ve bunun kuşların sonu demek olduğunu anlatmış. Susmuş, beklemiş. Bir süre serçenin bedenini süzen Süleyman da yaptığı yanlışın farkına varmış. Yine de hiçbir şey için geç değil. Ormana tekrar haber salmış. Kararımdan vazgeçtim. Tüm kuşlar gelsin ve tüylerini geri alsın. Haber hızlı yayılmış. Mutluluktan deliye dönen hayvanlar birbirleriyle yarışırcasına saraya geliyorlarmış. Ve mecazen değil, gerçekten. Gelen bakmış ki millet eline ne geçtiyse almanın derdinde. Cümbüş büyük. Atlamışlar kargaşanın ortasına. Kimse aldığı tüyün kendisine ait olup olmadığına bakmamış bile. Ne kopardıysa almış ve saraydan çıkmış. İlk dinlenme molasını verdiklerinde fark etmişler artık eskisi gibi olmadıklarını. Hepsi de kendisininkinden çok farklı olan akrabalarının tüyleriyle süslemiş bedenlerini. Farklı farklı cinslerin farklı renkteki tüyleriyle. Bugün kuşların rengarenk olmaları işte bu sebeptenmiş. Ve tüm bunlar olurken aralarından bir tanesi saraya geç kalmış. Yarasa. O yavrusunu emziriyormuş. Diğerlerinin aksine yumurtayla değil doğurarak çoğalan bu memeli kuş saraya geldiğinde tüy kalmadığını fark etmiş. Çıplak kalmış haliyle. Üzüntüsüyle yuvasına dönen hayvan bir daha utancından gün ışığında dışarıya çıkmamaya karar vermiş.